Merhum Mahmud Sami Efendi Hazretleri ne ziyaretçiler gelmiş bir dönem. Namazı beraber kılalım diye. Fakat o gün de Hazret namaza çıkamamış. Erenköy'deki devletten de yakın bir yerde namaz kılınıyor ama o gün de çıkamamış. Evlatlarından, aile efradından birisi oradaki ziyaretçiler diyor ki ya geldiniz ama diyor bugün de Hazret çıkamadı namaza. Ya ileri yaşlardaydı. Siz gelin diyor ve bahçede biraz oyalanın. Ben yukarı çıkayım, Hazrete rica edeyim. Size balkondan bir selam versin hiç olmazsa yani. Aman efendim diyorlar, yüzünü görsek yeter bizi. Gidiyor aile efradına. Efendim diyor, bugün çıkamadınız namaza. Ama diyor Anadolu'dan da hayli güzel insanlar gelmişler. Şöyle bir yukarıdan selam verseniz. Tabii, tabii olarak orta katta oturuyorlardı çünkü. Şuradan balkona çıksanız yukarıdan bir selam verseniz olmaz mı? Mübarek zat o kelamdan inciniyor. Ne diyor biliyor musunuz? Evlat diyor, ben bugüne kadar hiçbir Müslümana yukarıdan bakmadım. İki manayı taşıyor yani. Ben hiç yukarıdan bakmadım diyor kimseye. İhvanıma da bakmadım, diğer insanlara da yukarıdan bakmadım. Evet. Onun için diyor, ben müsaade ederseniz şu aşağı kadar inerim. Onlarla böyle göz göze aynı hizada onları bir selamlarım. Çıkamadım bugün, mazeretimi de bildiririm diyor. İşte insana yakışan güzellik bu kıymetli abilerimiz.